Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kısmet olursa okumaya devam ettiğimiz aynı tür rika belgeleri, yani konularda birbirine yakın rika belgeleri okumaya devam ediyoruz. Hemen dersimize hızla başlayalım. Evet, Erkanı Harbiye-i Umumiye Dairesi, Şube bir, numero iki yüz on. Mühim ve gayet aceledir. Huzuru meali mevfuru Cenab-ı Sadaret Penahiye. Arkadaşlar her zaman tekrar ediyorum. Sadaret ve penahi kelimesi genelde hep birlikte kullanılır. Ha, bazen penah kelimesi farklı şeylerle de kullanılır ama e, bu genel bir kaide gibi olmuştur. Evet. Harbiye, Harbiye Nazırı Cemal Paşa tarafından. Evet. Demek ki Harbiye Nazırı Cemal Paşa tarafından yazılmış bir yazı. Hemen metnimizin ana gövdesine geçelim. Maruzu Çakeri kemineleridir. Arkadaşlar daha önceki derslerden hatırlarsanız bu kısmın genelde rika belgelerde, dikkat arkadaşlar lütfen, bu kısım okunamayacak kadar çirkin yazılsa bile eğer biz rika belgelerinin genelinde değil ama birçoğunda maruzu çakeri kemineleridir, maruzu çakeri kemineleridir ki şeklinde bir başlangıç olduğunu bilirsek, yazıyı okumakta zorlansak bile bunun bu olduğunu biliriz. Maruzu çakeri kemineleridir. Dat harfinin yine noktalı ve sonda kancalı bir şekilde yazıldığını hatırlatırım. Devam edelim. Takdimi huzuru fehimaneleri kılınan şifreler suretinden Maraş, yani Maraş ve havalisindeki Fransız işgalinin, Maraş ve havalisindeki Fransız işgalinin Fransız işgalinin mühim bir sahifeye girdiği, bakar mısınız? Mühim bir nokta, mühim bir ilerleme, mühim bir durum demiyor. Ne diyor? Mühim bir sahifeye girdiği, özür diliyorum. Bakın hemen arkadaşlar, Osmanlıca zaten kendini düzeltiyor. Bir eksiklik, aksaklık var. Neden? Çünkü mühim bir sayfaya girdiği değil, mühim bir safhaya girdiği. Bakın, mühim bir safhaya girdiği. Evet. Mühim bir safhaya girdiği. Demek ki Osmanlıca arkadaşlar dikkat gerektiren bir ders. Yani yanlış okuduğunuzda sizin onu yanlış okuduğunuzu fark ettiriyor. O yüzden lütfen biz de anlama dikkat edersek sıkıntı olmayacak. Devam edelim. Arkadaşlar daha önceki dersimizde sondaki harflerin eğer noktalıysa kancalı yazıldığını söylemiştik. İşte ona ön, örnek şın harfi. Bu kelime ne? Ve ve tedhiş. Ve tedhiş ne demek tedhiş? Dehşete düşürme demek. <coughs> Hızlanalım arkadaşlar, yine yavaşladık. Ve tedhiş siyasetini takip eden kuvayı işgaliyeye karşı, kuvayı işgaliyeye karşı ahalide silahla mukavemet ve müdafaa-i, bakın şu iki çizgi tamlama yapmamızı istiyor. Bunun altını çiziyorum arkadaşlar. Öyle bir iki çizgi görürseniz bu tamlama yapın demek. Tekrar ediyorum. Ahalide silahla mukavemet ve müdafaa-i memleket hüsnünün galebe çaldığı anlaşılmaktadır. Evet. Devam edelim. Hadiselerin biliyorsunuz çoğulu havadis ya da hadisattır. Burada da onu görüyorsunuz. Ne diyor? Hadisatın tevalisi. Tevali arkadaşlar sürüp gitmesi anlamında bir kelime. Devam etmesi.
Hadisatın tevalisi ve manatık-ı mezkurenin, değil mi arkadaşlar? Ve manatık-ı mezkurenin Ermenilik hissiyle meşyu, yani yayılmış Zeytun, biliyorsunuz arkadaşlar, Zeytun Kahramanmaraş'ın bir şu anda nahiyesi. Aynı zamanda orada Kaplıca da var. Aslında haritadan gösterebiliriz ama dersimizin düzeni bozulmasın. O yüzden göstermeyelim. Zeytun'da bir vakit biliyorsunuz bol miktarda Ermeni vardı. Hatta bin sekiz yüz doksan beş doksan altı yıllarında da Zeytun'da bir Ermeni isyanı patlak vermiştir. Hatta tam yeri benim e, romanımın da konusu genelde Maraş'ta geçen bir durumdur. Ermeni tehciri, Aşk Irk Tanımaz, biliyorsunuz Ermeni tehciri ile ilgili yazılmış bir roman. İşte bu da Maraş'taki Ermenilerin yaptığı mezalimi anlatan bir roman. Bunun da altını çizmiş olalım. Ve Zeytun ve havalisi ile de münasebeti dolayısıyla beynel anasır, yani milletler arası uygunsuz ahvalin vuku ve tahaddüsü, yani ortaya çıkışı, vuku ve tahaddüsü, vuku ve tahaddüsü ale bir ihtimal, büyük bir ihtimal demek arkadaşlar. Ale bir ihtimal ne demek? Büyük ihtimal demek. Ale bir ihtimal bulunduğundan, ale bir ihtimal bulunduğundan yüz doksan beş ve sekiz Kanunu Sani sene üç yüz otuz altı tarihli.